Yoksa <laughs> bundan sonra Abbas düşünüyor. <laughs> Unexpected Neşet Ertaş. Güzel ışık ama. Evet. Evet. Oha lan gerçekten. Kanalıma hoş geldiniz yani. Bundan sonra ama böyle şeyler söyleyemeyeceğim videoda yani. Bak bunlara alışmam lazım. Oğlum çok güzel lan görüntü. Çok mutlu oldum. Yani bu koltukta oturmak enteresan bir duygu gerçekten. Bayağı emek verdim lan. Bayağı yani. Bilgisayarı aldım. Ondan sonra ekran için bir ton uğraştım. Gittim ekran bulamadım. Son dakika ekranı değiştirdim. Bir de bilgisayar toplamak çok zor bir olaymış abi yani. Normal bir iş gibi duruyor. Böyle çok kolay hemen iki tık tık işte şunu alacağım bunu alacağım falan gibi duruyor ama yani sınırsız param varsa evet okey. Tamam. O zaman çok kolay kanka tabii ki yani. 50 kısıtlı bir param varsa gerçekten çok zor abi yani. Mouse'u onu mu alacaksın, kulaklığı onu mu alacaksın, hangisi daha iyi, hangisinin problemleri var, hangisinin kronik problemleri var vesaire. Çok zor olaylar yani. Ama burada müthiş. Şimdi canlı yayına başlamam lazım. Keyifli keyifli sadece video çeksem. Sadece yayın yapsam mesela. Yoksa <laughs> şimdi videoyu birazcık da şey devam edeyim. 16'ya 9 devam edeyim. Yo. Niye 16'ya 9'a devam edeceğim ki? Abbas düşünüyor. Oğlum ışık çok güzel oldu lan. Görüntü de müthiş oldu. Harika. Bu arada mesela böyle bir görüntüyle bir şey anlattığın zaman her türlü önemli bir şeymiş gibi duruyor. <laughs> O yüzden istediğim kadar boş yaparım. Evet, OBS ayarı yapalım. Of, çok güzel oldu setup ya. Buranın bir fotoğrafını çekip hikaye atmam gerekiyordu. Çok özür dilerim. Müsaadeniz varsa, saygısızlık olmazsa ceketimi çıkartabilirim. <laughs> Unexpected Neşet Ertaş. Abi şaka mı bu ya? Allah bildirim geldi. <laughs> Ne oldu? Evet hemen pardon. Çok güzel görüntü ya. Ya gerçekten.
Bir şeyleri başarabilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Yani gerçekten 2 ay, 3 ay gibi bir süredir uğraşıyorum ve gerçekten uğraşıyorum. Çok fazla şeyi geride bıraktım. Çok fazla şeyi geride bırakmak zorunda kaldım. Fedakarlık yaptım. Fedakarlık yapmadım diyemem. Tabii ki yaptım. Hala yapıyorum. Çünkü gerçekten bir kamerayla karşısındaki bir çocuğun para kazanması olanaksız duruyor. Baktığın zaman. Ama illaki olur be. Ne olacak yani? Peki dövmeyi burada yapsam nasıl bir görüntü olur ki? Acaba işte şöyle olsam, müşteri şöyle olsa. Evet oğlum bayağı iyi ya görüntü. Bayağı iyi lan. Nasıl oluyor bu iş? Çocuk harbi haklıymış dünkü videodaki çocuk. Çocuk diyor ki yani müthiş kameralar almanıza gerek yok diyor yani. Işığınız iyi olsun <laughs> abi diyor bak. Gerçekten haklıymış çocuk. Kamera aynı kamera. Oğlum ne güzel çıkıyorum lan. Cookie. Sigara <laughs> İzniniz olursa sigara mı içebilir miyim? <laughs> Of, böyle espriler yapamam ya. Yapmamam lazım. Neyse. Bence yapılır ya. Abi yapılır ya. Neyse. Kesiyorsun şu pozları. Kesiyorsun şu pozları. Kesiyorsun. Biraz şöyle hareket ettiğimde bu gölge yapıyor. Bunu halletmem lazım. Bunu birazcık daha şöyle yapsak. Tabii aynı. Çok şöyle yapmayacağım yani. Olayın burada olması lazım diye tahmin ediyorum. Aynen lan, tam istediğim gibi oldu ha ışık. Müthiş, mükemmel. Ama artık mesela akşam şöyle bir şey yapsam. Bak işte bu fikirler böyle bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar mı? Yoksa bir YouTuber mı oluyorsun Abbas? Ya Abbas sen ne yapıyorsun ya? Senin ne anlatıyorsun sen insanlara ya? Ha bir de izliyorsunuz ha. Yani izliyor yani, işin garip kısmı zaten o. Hani ben zaten konuşuyorum. Ben evde tek başıma dururken de konuşuyorum zaten.
Çok güzel felsefi bir söz geliyor. Ağzımdan kelime çıkmasa bile ben bazen konuşuyorum. Bazen demeseydim iyiydi ya. Bazen olmadı oraya. Bazeni düzeltip geleceğim. Yok, onu şuraya almam lazım o ışığı. Oraya o ışığı nasıl alacağım? Hemen geliyorum. Peki o yerdeki kablolar görünüyor mu? Görünmüyor. Görünmüyor. Bu hile hurda işlerini yapıyorsun Abbas. Bizim bilgisayarımız kamerayı görüyor mu? Görmüyor. Neden görmüyor? Donanım ve ses. Aygıtlar. Kameralar. Yes! Doygunluk. Neden olmuyor? Hani oğlum? O zaman öptüm, ben OBS ayarlarını yapacağım. Nereden kapanıyordu bu?